Dünyanın en soğuk yerleri, üstesinden gelebilir misin? Hiç içinize işleyen, sizi derinden sarsan bir soğuk hissettiniz mi? Şimdi bu hissi yüzle çarpın. İşte dünyanın en soğuk yerlerinde böyle hissedilir. Öyle düşük sıcaklıklardan bahsediyoruz ki, kaynar suyu saniyeler içinde dondurabilirler. Hayatta kalmanın, doğaya karşı günlük bir mücadele olduğu yerler. Üstesinden gelebileceğinizi düşünüyor musunuz? Dünyanın bu uç noktalarına doğru bir yolculuğa çıkarken bana katılın. Donmuş toprakları keşfedecek, oralara ev diyen dirençli insanlarla tanışacak ve dünyanın en acımasız ortamlarında hayatta kalmak için gereken inanılmaz adaptasyonları keşfedeceğiz. Hazır olun, çılgın bir yolculuk olacak. Antarktika. Adı bile sonsuz beyazlığı, uğultulu rüzgarları ve kemik donduran soğuğu çağrıştırıyor. Bu sadece soğuk bir hava değil, öldürebilen bir doğa gücü. NASA burada, dünyada şimdiye kadar kaydedilen en düşük sıcaklığı kaydetti, doksan üç virgül iki santigrat derece veya yüz otuz beş virgül sekiz Fahrenheit derece gibi şaşırtıcı bir rakam. Bu rekor kıran sıcaklık, acımasız koşullarıyla bilinen yüksek rakımlı bir bölge olan Doğu Antarktika platosunda bulundu. Burada hava ince, rüzgar uğultulu ve güneş aylarca kendini göstermiyor. Akciğerleriniz bu soğuk ve kuru havayla mücadele ederken nefes almak bile bir zorluğa dönüşüyor. Bu ortamda hayatta kalmak özel ekipmanlar ve incelikli bir planlama gerektiriyor. Buraya gelen bilim insanları ve kaşifler, donma ve hipotermiden kaçınmak için kat kat yüksek teknolojili kıyafetlere, yalıtımlı barınaklara ve sürekli teyakkuz haline güveniyorlar. Çadır kurmak veya su için kar eritmek gibi en basit işler bile büyük birer işe dönüşüyor. Doğu Antarktika Platosu, doğanın ham gücünün, insan direncinin sınırlarını zorlayan bir yerin acımasız bir hatırlatıcısı. Şimdi kuzeye, Rusya'nın Sibirya bölgesine genellikle soğuk kutup olarak adlandırılan Oymyakon köyüne doğru bir yolculuğa çıkalım. Burada kışın sıcaklıklar düzenli olarak altmış santigrat dereceye veya yetmiş altı Fahrenheit dereceye düşüyor. Antarktika kadar uç noktada olmasa da bu farklı türde bir soğuk, aylarca süren bir soğuk. Göz kırptığınızda kirpiklerinizin birbirine yapıştığını, araba motorlarının donmaması için gün boyu çalışır durumda tutulması gerektiğini ve birkaç dakikalığına bile dışarı çıkmanın dikkatli bir hazırlık gerektirdiğini hayal edin.
Bu, Oymyakon'un dayanıklı insanları için günlük hayatın bir parçası. Zorluklara rağmen hayat devam ediyor. Çocuklar okula gidiyor, ancak bazen aşırı soğuk nedeniyle okullar kapalı kalabiliyor. İnsanlar çalışıyor ve topluluklar bir araya geliyor. Kat kat kürk ve yün giysiler giyerek, protein ve yağ oranı yüksek geleneksel beslenme düzenlerine güvenerek ve güçlü bir topluluk ruhu sürdürerek zorlu koşullara uyum sağlamışlar. Oymyakon halkı, aşırı soğuk karşısında bile insan ruhunun gelişebileceğini kanıtlıyor. Sadece hayatta kalmayı değil, aynı zamanda çevrelerinin zorluklarını kucaklamayı ve evleri dedikleri çorak topraklarda güzelliği bulmayı öğrendiler.